Evet sevgili izleyiciler, şu an bugün on dokuz Mayıs Cumhuriyetimizin kuruluşunun, kurtuluş mücadelemizin meşalesinin yakıldığı doksan sekizinci yıl dönümü. Böyle özel bir günde öncelikle hepinizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bu önemli bir günde de tarihi bir sohbet gerçekleştireceğiz. Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış çok değerli iki gazi komutanımızla beraberiz. Dönemin e, harekata katılan, destanlar yazan Kayseri Hava İndirme Tugayı'ndan çok değerli iki komutanımızla beraberiz. Erol Dereli Albayım, Recep Şen Albayım'la beraberiz. E, kendileri o dönem Erol Dereli Albayım üçüncü Paraşüt Taburu üçüncü Bölük Komutanı.
Üçüncü bölük. Evet. Üçüncü bölük.
Recep Şen Albayım da birinci Bölük Komutanı. Bir tek Orhan Albayımız yok burada şu an. Onunla da görüşüyoruz zaman zaman.
Bir de karargah destek bölük komutanımız var.
Evet, Karagah, Yüksel Ötüş yaşıyor değil mi?
Yüksel Ötüş. Yaşıyor.
Çok güzel. Erol Albayım, şimdi tabii ben e, Kıbrıs'ta askerliğimi yaptım. Oranın birçok şeyini biliyorum. Sizle de zaman zaman telefonlarda konuşuyoruz. Çok ciddi bilgiler aldık, yararlandık o konuda ama bugün özellikle de Antalya'ya gelmişken sizlerle bu sohbeti gerçekleştirmek istedim. Siz kendi hafızanızda Kıbrıs Harekatı'nın o özellikle de o ilk geceki yaşadıklarınızı, daha sonra o yanık tabura falan geçeceğiz ama ilk geceyi anlatın bize. Yani Kıbrıs Harekatı'na Tugay'da aldığınız bilgileri, haberleri, sonra harekata katıldınız. Bütün aşamaları size anlatın.
on dokuz Temmuz sabahleyin e, şeyler geldiğinde e, e, servislerden indik. Servislerden indiğimiz gün e, dediler ki o sabah tamam dediler, bugün zaten bir haftadır hazırlık yapıyorduk. Tamam dediler, bugün gidiliyor. Kat'i. Yani biz ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz diye bekliyorduk. Ondan sonra Tugay Komutanı bizi e, bir salonumuz vardı şeyden, kiliseden bozma, oraya topladı. Orada bize e, bilgi verdi. Sonra biz son hazırlıklarımızı tamamladık. E, ilk atlayacak taburlar dördüncü taburu, e, paraşüt taburuyla e, birinci paraşüt taburu önce atladı.
bir ile iki miydi Recep? bir ile
Bir ile iki.
bir ile bir ile iki.
Saat yedide atladılar.
bir ile iki.
Evet, bir ile iki yedide
Üç ile dörtte ondan sonra
bir ile iki. üç ile biz üçüncü paraşüt taburuz. üç ile dördüncü paraşüt taburu da ikinci dalgada atlayacağımız anlaşıldı.
ikinci dalgada.
Önce e, bir ile ikinci paraşüt taburu aşağıya indi. E, çünkü uçaklar e, kapasitesi, taşıma kapasitesi ancak iki taburu götürebiliyordu. Her taburdan e, götürülecek e, personel miktarı da e, sınırlandırılmıştı. Her bölükten piyade, e, yani komando bölüklerinden yüz dört personel aldılar.
Sizde sayılar daha sonra da helikopterle getirildi sanıyorum, değil mi?
E, yüz dört personelimizi götürebildik biz oraya.
Götürebildim.
Aslında e, personelimizi toparlamaya çalışıyoruz. Bu esnada tabii e, Komando Tugayı'nın helikopterleri geldi. Bolu Komando.
Evet, onlar indi inme, evet.
Evet. Onlar da bizim bulunduğumuz bölgeye indiler.
Pınar aşağı olan, evet.
Evet. Bizim bulunduğumuz bölgeye indiler. Onlar da e, bir e, yayılma e, gösterdiler. Biz de şey yaptık, e, toparlanmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da kümeleştiriyorum, mevzilendirmeye çalışıyorum askerleri. Herhangi bir düşmana karşı bir toparlanma gösterelim. Taarruz bir, bir şey olursa mukavemet edebilelim. Bu esnada iki tane uçak saldırısı oldu.
Onlar Yunan uçağı falan diyorlar. Veya bizim uçaklarımız yanlış bir koordinat mı verildi? Kimse öyle diyor. Ama sanki iki tane Yunan uçağının öyle bir oraya bir saldırı yapıp gittiği şeyi var.
Evet, evet,
Evet, onu ben de
Tezi var.
evet.
öyle biliyorum.
O tarama esnasında e, makinalı tüfekle taradı. Ben bir ağacın altındaydım. Yanımda da iki tane astsubay vardı. Astsubaylardan bir tanesi e, Komando Tugayı'ndan e, helikopterle gelen astsubaylardan biriydi. O kolundan yaralandı. Oraya kadar küme halinde ateş etti. Orada ateş...
Uçaktan mı?
Evet evet uçaktan. Makinalı tüfekle. O kolundan yaralandı. Bize bir şey olmadı. Çünkü ateş kesildi o esnada. Nasıl bir şey olduysa.
Uçak gitti hatta, evet.
Evet. Sonra sonra personeli topladık. Ee, bu arada ben e, Lefkoşe e, Girne e, yoluna çıktım. Orada polis e, kontrol noktası var. Polis karakolu var. Polis karakoluna gidip oradan e, bir bilgi elde etmek istemiştim.
Bu esnada tabur komutanıyla karşılaştım. Oraya giderken Turan Erdem'le.
Turan Erdem'le mi?
Turan Erdem bana dedi ki hemen dedi bölükleri veyahut da mevcut personeli topla. Ben e, şey getireceğim, bu polisten otobüs getireceğim.
Otobüs getirdi.
Otobüsü personeli bindirelim şeye e, Boğaz bölgesine e, getirelim.
Boğaz bölgesi.
Getir bölüğü dedi. Emredersin komutanım dedim. O bölgedeki askerleri topladım. Onun gönderdiği otobüslere bindirdim. Ve e, o personeli Boğaz bölgesine götürdüm. Boğaz...
Biz, biz yürüyerek gittik. Siz maşallah yer buldunuz orada.
Efendim?
Biz yürüyerek gittik Boğaz'a kadar.
Evet. Biz otobüsle, e, arabayla gittik.
Yeterli otobüs bulunamadığı için falan var öyle, evet.
Evet. Araç e, bulduk. O ilk karşılaşmamız benim için enteresan oldu. E, araç da varmış yanım e, şeyinde.
Ama o otobüs sizi Boğaz'a kadar götürdü değil mi? Şu anki güvenlik kuvvetlerinin olduğu bölgeye kadar götürdü.
Tabii Boğaz'a kadar kısa bir mesafe ama evet kısa bir mesafe ama olsun gene de o yorgun askeri e, öyle bir araçla götürmek iyi bir imkan oldu.
Evet.
Oraya götürdüm. E, Boğaz'a gidince orada e, bütün taburun e, toplanmasını bekledik. Diğer bölükler de gel, e, gelsinler. Diğer bölükler geldikten sonra da e, harekatla ilgili emir aldık. Emir vermelerini bekledik. Yani ondan sonraki yapacağımız harekatın nasıl bir harekat olacağını bekledik. Bu arada hazırlıklarımız, bütünlememiz, personel bütünlemesi. Çünkü benim bölüğüm birinci bölüğe karıştı. Birinci bölüğün askeri benim bölüğüme karıştı.
Evet, evet.
İkinci bölüğün askeri benim bölüğüm oraya gitti. Onun bölüğünün askerleri benim. Ama şeye toplandığımızda, e, Boğaz bölgesinde toplandığımızda bu e, personel alışverişini tamamlamış olduk. Bilahare burada
Erol'cum bir şey hatırlatayım. Biz oraya atladığımızda birer kordere koy, takmıştık ya. Mesela birinci bölük kırmızı, ikinci bölük sarı, üçüncü bölük bilmem siyah gibi böyle hatırladın mı?
Yani her bölüğün rengi farklıydı.
Tabii.
Orada toplanma anında evet, evet.
İşte onun için birbirimize karışmamak için
evet,
Evet, evet.
evet.
hatırladın mı Erol?
Evet.
O toparlanma, oradaki toparlanmadan sonra e, bize Cumhur Evcil e, Kurmay Binbaşı o zaman tabur komutanı ile birlikte bize dediler ki keşfe gideceğiz dediler. Bir tane Land Rover Jeep'e bindik. Land Rover Jeep'e bindik. Bozdağ'a keşfe gittik.
O mücahitlerin olduğu bölgeye gittiniz, yukarıya, tepeye.
Evet.
Evet.
Bu Bozdağ'a keşfe gittik. Bu keşif esnasında tepeye çıktık. Bayraklı olan tepeye.
Evet, Bayraktepe'ye.
Evet, Bayraklı tepeye çıktık. Oradan düşmanın nereden ateş ettiğini, nereden saldırı beklendiğini bize Mücahit Bölük Komutanı izah etti orada tepede.
Bizim o tepe dediğiniz
Ya ben yoktum ya.
E, zaten bu harekata e, ilk e, kullanılacak olan e, personeli götürüyoruz dediler. Herkesi almadılar.
Aa,
Beni aldı, Orhan'ı aldı, tabur komutanını aldı.
yedi yüz seksen dört rakımlı tepe.
Evet, oraya çıktık beraber.
Orada, e, orada hemen onun arkasında şey Rumların Bozdağ, Bozdağ.
Boz, evet, evet o var.
Oradan keşfettiniz.
Evet, keşfe çıktık orada.
Keşf, keşfettiniz.
Evet. Keşiften sonra tekrar oradan Land Rover'de keşiften döndükten sonra her bölükten bir piyade takımıyla silah takımının e, bazı üniteleri çıkabiliyordu.
Evet.
Yani oraya toplayabildiğimiz mevcut e, altmış kişi civarında bir personeli toplayabildik. E, her bölük aşağı yukarı öyleydi. O zaman e, tabur komutanı şöyle karar verdi. E, her bölükten bir piyade takımı, birinci bölükten bir piyade takımı, ikinci bölükten bir tane piyade takımı, üçüncü bölükten bir piyade takımı Orhan Ceylan'ın emrine verilecek.
O ilk şeyde de o Orhan Ceylan Savaşı.
İlk, ilk, ilk taarruzda da Orhan Ceylan bölük komutanı olacak ve o harekatı o bölük yapacak.
Orhan Ceylan görevi.
Ve ayrıca e, bizim de yanımızda onun haricinde bir takım kadar da bizim yanımızda bir askerimiz daha kaldı. Benim e, otuz yedi civarında bir askerim kaldı yanımda. Çünkü silah takımının da bir kısım ünitesini de Orhan'ın emrine verdik. O da bir silah takımı kurdu. Yani bir e, havan, bir geri tepme stop, öyle bir e, kuruluş teşkil edildi. O da Orhan'ın emrine verildi. Orhan da onu e, Yüzbaşı Üsteğmen Fevzi Türksoy vardı. O takım komutanıydı. Onun kontrolünde ona verdi. Ve biz e, Şeyden e, Boğaz, Boğaz'dan yukarıya, yani Bozdağ bölgesine Bozdağ bölgesine bize teklif ettikleri husus, kamyona bindirelim sizi, kamyonla yukarı çıkın.
Yürüyerek.
Bizim komutanlığa teklifimiz, hayır biz yürüyerek çıkalım. Çünkü kamyonla çıkarsak Rumlar bizi görürler.
Çok rahat ateş ederler.
Rumlar bizi görürler, oraya çıktığımız anlaşılır. İstedik ki Rumlar bizim yukarı çıktığımızı ve e, yukarıdaki e, bölüğü desteklediğimizi bilmesinler istedik. O zaman hava kararınca yürüyerek yola çıkmaya e, teklif ettik ve bu kabul edildi. Tabii öncü e, olarak e, Orhan'ın bölüğü, ben de artçıydım. Çünkü müşekkel bir bölük teşkil edildi. O müşekkel bölük de Orhan Ceylan'ın bölüğüyle en önde hareket etti.
Evet.
Biz Boğaz bölgesinden e, Girne'ye o tam boyun noktasına geldiğimizde aydınlatma mermisi atmaya başladı Rumlar. Bizim hareketimizi anladılar yani, gördüler, gözetlemişler. Ve aydınlatma mermisinden sonra havanlar düşmeye başladı bizim üzerimize.
Bu kaç civarlarında oluyor?
E, o e, Temmuz'daki hava kararma kaç oluyor saat?
En az dokuz.
Yok, dokuz civarında o zaman oluyor. Çünkü hava e, tam karardı, öyle
Daha da dokuzda geçiyor.
Şimdi öyle tahmin ediyorum.
hareket etti.
Yo yo onu
Altıda başladık yürüyüşe. Yürüyüşe. Akşam altıda. Yani bir öncü, öncü bölüğü kuruldu.
Yok, o, o, o Boğaz